Ses, evet. Şimdi geliyor olması lazım ses. Bir de kontrol edelim. Hızlı bir şekilde. Canlı yayın hem görünüyor mu ona da bakmış oluruz. Şimdi geliyor olması lazım. Evet, tamamdır. Ses de geliyor. Çok kişi yoktur daha yeni açtığımızdan dolayı şu analiz sayfama geçip şurada da bir kontrol edeyim. Burada mikrofon aktif görünüyor. Tamam. Tamam, burada da sıkıntı yok. Selamlar tekrar arkadaşlar herkese. Şunu hemen yan sekmeye alalım. Hoş geldiniz. Birinin sohbetteki şeyi görünüyor ama dominans. Tabii şeyi de açmam lazım buradan. Şuna da bir bakayım, kontrol edeyim. Şu şurada kalsın. En azından yayını görürüm burada. Şöyle yapalım. Bunu da şuradan açayım ben. Neyse, şimdilik şeye bakayım. Onun ayarına da bir göz gezdirelim. Şöyle devam edelim. Bir izleyici görünüyor ama benim az önceki açtığım olabilir o. Sorun değil. Şimdilik popülerleri değil. Şuradan canlı sohbet kısmını açayım.
Analiz sayfasına gelelim şimdi. Akenerji'ye bakacağım. Bir istek vardı. Onunla başlayalım. Şöyle haftalığına geleyim. Şurada bir şey çizmişim daha önceden. Onun ne olduğuna bir göz gezdirelim en azından. Yani şu kaymış. Şöyle. Şuradaki bir dip noktasından alıp tepe noktasına attığımda bunun şuradaki ters olmuş gerçi. Dur şöyle çizeyim, daha rahat ve net olacak. Şuradaki harekete başladığı yer neresi? Şuradan itibaren kabul. Şuradaki dip noktasından alıyorum hemen. Ve hacmin olduğu yere geleceğiz. En yüksek ve hareketli hacmin olduğu yer. Şurası makul. Yani şuradaki hafta bunlardan önceki haftalardaki hareketi aşmış hacim olarak bir hareket yapmış, aşağı düşmüş. Şurada ortalamalara gelip ortalamalardan destek almış. 61 ile 78 arasında bir yerde salınım gerçekleştirmiş ve 61.8'in de üzerine çıkmış. Bundan sonrası ters çevirelim Fibo'yu. Dip noktamız bu. Şimdi gelelim günlük grafiğimize ve günlük grafiğimizde genel yapısına bakalım ne var ne yok diye. Ne var? Tepemiz 28.68, dibimiz de 10.86. Bu düşüşün 0.38 olan 17.67'ye doğru bir hareket başlatıyor görüntüsü var. Ne çizmiş bize burada? Şöyle bir bakın, yatay aşağı bir yapı oluşturmuş ve burası hareket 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 toplamışlar görüntüsünü oluşturmuş. Buradaki toplamanın şu ortalamalar desteğiyle beraber şuradaki bakın mavi ortalamayla 233 olması lazım bu. Evet. Şuradan açalım bakalım beraber. MOV 5'miş. MOV 5 233. 233 günlük ortalamanın altına indiği olmuş ama genelde oranın üstünde kalmaya çabalamış. Şurada DMI pozitifte, yeşiller yukarıya doğru kafasını kaldırmış. Bakın MACD'de yukarıda olması iyi. Şuradaki mavinin üstünde olması iyi. RSI birazcık düzelmeye ihtiyacım var diyor. Onun dışında genel olarak pozitif 5-8 55 genel itibariyle sıralı hale gelmiş. 144, 233 bu sıralamalar bozulmadıkça ve fiyat buradaki 8 ortalama olan 13.64'ün altına inmedikçe pozitif bakabiliriz. Yani 13.64, 13.07 altta destek konumunda, yukarıda da 17.67 direnç konumunda. Asıl olay 13 0.38 olan 17.67'nin üstüne, yani 13'lerden 17-18'ler bandına gelip buranın üstüne geçerse olacak. Bakın şuradaki kopmayı görüyorsunuz. Bir önceki hareketine bakalım burada. Şöyle göstereyim. Hani ne anlatmaya çalışıyorum. Bakın. Daha net belli oluyor burada. Şuraya bir fibo atıyorum. Dibine atıyorum buradan bir tane de. Bunun rengini değiştirelim. Şöyle açık bir ton yapalım. Burada şu alanda iş yapmış. 38'e gelmiş, düşmüş, gelmiş, düşmüş, gelmiş, düşmüş, gelmiş, üstüne geçmiş. Artık şurada destek oluşturmuş. Eski zirvesine gelmiş. Yani burada aslında şöyle bir şey yapmış. Bakın şunu yapmış. Fincan, kulp yapmış. Fincanın dibi 3.50'ymiş. Üstü 7 lira. Yani şöyle bir çizersek şurayı. Bakın şurayı çizersek şöyle. Açtığı yerden itibaren şuraya koyarsak yukarıya doğru takip edelim. Bakın burayı görmüş. Şöyle biraz daha büyüteyim, göstereyim şöyle. Üstüne çıkmış, satış olmuş. Alttan açıp üstüne çıkarak devam etmiş. Yani bu işlemi çok net bir şekilde burada da yapmış. Yataya bağlayıp eziyet ettikten sonra burada çok zikzaklı yapmış. Ne zaman? 2022 Kasım'dan başlatmış. Mart 2024 Mart'a kadar 2 yıl. Sonrasında fiyat şu seviye 7 lira, yani şuradaki seviye olan 7 lira, 7 liradan 28 lira mıydı zirvesi? Evet, 28 liraya 4 kat gitmiş. 28'den neredeyse 10 liraya düşmüş. Yani 3'te 1'e düşmüş, yani 30'dan 10'a düşmüş gibi fiyat. Şurada yatayda uzun süre beklemiş. Ne kadar sürmüş buradaki zirveden sonra? 2024 Nisan'dan 2025 şuraya kadar diyelim. 2024 Aralık'a kadar ki bir sürede eziyet etmiş. Burada bir hareket başlatmış. Buradaki hareketi şöyle bir formasyon olarak da kabul edebiliriz. Şöyle bir formasyon olarak da kabul edebiliriz. Bu formasyon yukarıya doğru kırılırsa şu boy kadar şöyle yaklaşık şuralara gelmesi beklenir ki oralarda bizim istediğimiz yerlere iyice yaklaşmış olur. Güzel bir formasyon yapısı da oluşturmuş. Tekrar şöyle tepe dip noktasına Atalım Fibo'muzu. Daha şurada, daha aşağıda şurası. Buradaki yapıda dediğimiz gibi yani şurası olsa 14,5. Burası 11,5, 14,5, 15 lira üstüne koydum mu? Evet. Buraların üstüne atmasını bekleriz. Amacımız buranın üstüne çıkması olur. 17-18 liraların üstüne de çıkarsa fiyat 21.88 ve 24.86 olarak yukarıya doğru devam edebilir. Buraya kadar sıkıntı yok. Şimdi gelelim bizim kripto kısmına. Bu analizi arkadaşım birisi istemişti, yorumlara yazmıştı. Bundan dolayı da yorum kısmından yazdım. Analizini de yapmış olalım. Ve devam edelim arkadaşlar. Kriptoya geçiyoruz. BTC'deyim. Haftalık grafiğini açtım. Şöyle şu suyumu da kaldırıp kenara alayım. Ekranımın önünden. Bakın burada ters fincan kulp yapmış. Üzerine çıkmış. Şöyle hatta şurayı sileyim. Şunu da kaldıralım. Daha sade bir ekranda alttaki kısmı da kaldırayım. Şöyle göstereyim. Şöyle daha iyi. Bir de bir saniye arkadaşlar, biraz hava kararınca buranın ışığı da karardı. Şöyle biraz daha açayım. Aydınlık, bir tık daha aydınlık olsun. Şimdi şunu kaldırdım. Mıknatısı. Şöyle göstereyim. Bakın. Şu hareketi yapmış. Sonrasında büyük bir çanak çizmiş. Bu çanağın hedef noktasını şuradan aldığımız ölçüye göre, bakın şuradaki ölçü 149.199, 149.200 dolarlar seviyesi, yani 149.000 dolar diyelim. Bu buranın hedefi. Şimdi bunu geri alıyorum. Temizliyorum grafiği. Şunu ekliyorum. Ortalamalara bakalım. Burada da şöyle bir yatay var. Bu yatayda şurada görüyorsunuz, malı asıl şurada toplamışlar. Bir kademe yukarıya alıyor. Bir kademe yukarı alıp tekrar aynı yere geliyor ve şurada koparak 27 binlerde koparak şöyle şuraya kadar 73 binlere kadar geliyor. Yani buradan buraya çarpı 3 yaptı gibi. Oradan 48-49 binlere düştü. Tekrar geldiği yer şurasıydı. 88 bin, 86 bin seviyesi. Oranın üstüne çıktığı zaman şu anki seviyelere kadar geldi. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Günlüğüne döneceğim ve az önce çizdiğim, daha doğrusu çizili olup da sildiğim kısmı size göstermek istiyorum. Şimdi buradaki zirve noktasından sonra bakın ne yaptı? Üste çıktı, geldi, onay aldı görüntüsü var. Bunu haftalıkta daha net görebiliyoruz bakın. Haftalık grafiği açayım. Şöyle biraz da büyüteyim.
Umarım daha net görünüyordur burada. Üste çıktı, geldi, onay aldı ve yukarıya doğru hareket etti görüntüsünü oluşturmuş haftalıkta. Şimdi şuradaki zirve noktasından şuraya dip noktasına bir tane Fibo atarsak, sarı yapalım net görelim. Bakın bu 1.38'ine şuraya geliyor. Buradan yukarıya çıkıyor. 1.618'in üstüne çıkıp tekrar aşağı gelip bakın görüyor musunuz? Aynı noktaya temas ediyor ve oranın üstüne çıkıyor. Bu burası için geçerli olan kısım. Bir de son dip tepe yapısına bakarsak, en son yaptığı zirveden sonraki düzeltmesine bakarsak, günlükten de görelim şöyle daha net bir şekilde bunu. Bakın 108.353 bu seviyelerin üstüne çıktıkça pozitif olacak. Gün içerisinde çok fazla oynaklık var. Şöyle saatlik grafiğinden göstereyim. Özellikle de dün Donald Trump'ın kendi meme coin'i açıklandıktan sonraki hacimler vesaireler bayağı bir oynadı. Onlardan sonraki hareket bariz bir şekilde dikkat et diyordu. Fiyat 106 binlerden düştü 99 binlere. Bakın 20 Ocak kapanışın olduğu yer. Şöyle günlüğe gelelim. Bakın. Yani 18 Ocak sonra kapanış oluyor. Sonra devam ediyoruz. Burada neye dikkat edeceğiz? Fiyat 104 binin altına inmesin. 101 binin altı negatifliğe doğru gidecek. 101 binin altına gelirse tekrar aşağı doğru. Hatta şu dip 89 bin ve aşağı 84 bin 77 bin riskini hala barındırır. Ama işte 104 bin, 101 bin, 96.500, hatta şuradaki ta geriden gelen yatay yükselen beyaz çizgi, bunların hepsi bizim için destek konumunda. Yukarıya doğru da 108 bini geçmesi lazım. Eğer 108 bini geçebilirse 121.27 olan 113 bin, 115 bin ve sonrasında 120 bin hedef noktasında olacak. 120 bini geçerse 139 bin ve o kulp çanak olan ters kulp, yani çanak kulbun tersinin çizildiği grafiğin hedefi 149 bin. Üstündeki Fibo 3618 158 bin, 423 olan en üst seviyesi de 170 bin. Çok mu abartı? Evet, şu an için çok abartı ama olmayacak bir şey yok. Yüzdesel bazda bakacak olursak şu seviyeye göre bile şöyle zirve noktasına bakarsak çok da bir şey değil aslında, yani %57.
Hatta şöyle alayım. Şuradaki seviyesini, yani kırılımın geldiği yeri alalım. Şöyle kırılımın geldiği yerden itibaren bakarsak da %80, %90 ki Bitcoin kriptonun asıl yön vericisi olduğunu da düşünürsek, dominansa bakarken de o yüzden önemli diye söylüyoruz. Bakın 68 0.618'i geçti. Bu yukarıya hareket ettikçe altları eziyorlar bu arada. Ona da dikkat etmek lazım. Gelelim Trump Coin'e. Şimdi önce bu ne yapıyor? Şunun saatliğine gelelim. Saatlikten anlatalım. Bakın Binance'deki listelenme açılış fiyatı 11. Çok azıcık altına iniyor 10.5'lara. Buradan gittiği zirve noktası 79 dolarlar. Sonrasındaki düzeltmesi 37 dolar. Ve sonra tekrar çıkıyor fiyat 63'e. Aşağı iniyor 45'e, zikzak yapıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bariz bir şekilde. Burada neye dikkat edebiliriz? Yani analiz anlamında değil burada. Şu mantıkla anlatıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar burada bariz bir şekilde. Biliyoruz, görüyoruz bunu. O yapmaya çalıştıkları şey her neyse. Yani kendi adıyla bir meme coin çıkartıyor ve böyle bir formasyon yapıyor. 53 doların üstüne çıkarsa 63,5. Buranın üzerine çıkarsa 70,5. Buranın üzerine çıkarsa da 104 90'lar seviyesine gidebilir. Formasyonel olarak bakıyorum, yani teknik formasyon yapısı öyle olacak diye bir şey yok. Yani şuralardan bir yerden yukarıya kırarsa ya da daha erken bugün şöyle birkaç saat sonra kırarsa buralarda 116'larda hedef konumuna gelir. Tabii yukarı doğru devam edersek bakın 146, 187, 212'ler bile olur. Tabii bir de Melanie coin çıkartmışlar. Ondan sonrasında zaten bu satış daha baskın oluyor. Oradaki fiyat yükselirken bu düşüyor. Burada şunu anlatayım. Şöyle bir şey yapılıyor. Bu coinler listelenmeden, burada listelenmeden önce farklı yerde çıkıyor ve alınabilir halde oluyor. Cüzdanlarınıza çekip bekletebiliyorsunuz. Binance'te listelendi diyelim. Oraya aktarımını yapıp satışınızı yapabiliyorsunuz. Yani daha aşağılardayken fiyat almak mümkün oluyor. Gelelim Solana'ya. Burada Solana ağında çıktığında unutmayalım bu meme coinlerin özellikle beslediklerini. Bunun da haftalık grafiği üstünden gösterelim. Haftalık grafikte zirve noktası 259'du. Oradan geldiği yer 8 dolar. Düşünsenize ya, yani 259-260 dolarlık bir elinizde varlık var. Bu 8 dolarlara kadar düşüyor. Sonrasında tekrar yükseliyor ve çok muazzam bir şekilde 0.78 Fibos'una kadar gelip 205-206 dolarlara gelip satış yiyor. Şurada Bir formasyon oluşturmuş. Orası kırıldığında eski zirvesi olan 259'a gidiyor. Aşağı geliyor. Şurada biraz ihlal var. Yani sanki onaya gelmiş, onaydan çıkıyor tekrar görüntüsü var. Şuradaki mum haftalıkta 170 dolar, zirvesi de 296 dolar. Bayağı bir oynaklık var şu aralıkta. Açılış zaten 188-190 dolarlar, oradan 170 dolarlara düşüp 296 dolarlara kadar çıkmış. Kapanışında eski zirvesinin hemen altında yapmış ki gene zirvesinin altındayız şu anda. Göstergeler hepsi pozitife yakın seviyelerde ama istenilen momentumu verecek mi, vermeyecek mi? Artık bugün bakacağız. Özellikle günlükte baktığımızda şurası düzeltiyor. Bu yukarıya çıkıyor ve burası da aşırı alım bölgesinde, yani bir zıplama yapabilir. Benim bir önceki yapısından çizdiğim bir formasyon hedef noktası var. Şöyle 337 dolar. Zaten burada 1.27'ye geliyor. 328, 337 aralığı. Bu aralığa bir yere gelip satış yerse, düzeltme yaparsa 259-260 dolarlara normal karşılarım. Üzerinde de çıkarsa 415 dolar, sonra 667 dolar diye devam eder. Bunun için neye bakmamız lazım? Ethereum'a bakmamız lazım. Ethereum'u ezmeyi bırakırlarsa bariz bir şekilde bakın. Sonuçta BTC üstüne çıktı ve yukarıya doğru devam ediyorken biz ETC'de hala ne görüyoruz? Aşağı yönlü baskı görüyoruz. Buradaki destekler seviyeleri altta destek 2955, 3209, 2955 ve 2499 seviyeleri. 2409 buradaki Fibo 0.38'i, buraların üstü pozitif. Buradan da dönüş göstermeye çalışıyor. Pozitif, pozitife dönme çabası, pozitife yakın görüntüsü, fiyat olarak pozitife yakın ama öncelikle 3345 doları sonra da 4014 doları geçmesi lazım ki asıl hareketi başlatsın. Zaten bu da yani 4000 eski seviyesi de 4868 seviyesi ama özellikle de 4015 dolar seviyesinin üstüne çıkıp burada kalıcı olduğunu görürsek işte o zaman hareketine başlayacaktır diye tahmin ediyoruz arkadaşlar. Bizim buradaki yaptığımız yayınlarda al sat tut tavsiyesi yok. Yatırım danışmanlığı hizmetimiz vesairemiz yok. Sadece teknik görünümü sizlerle paylaşıyoruz. BNB'ye bakalım.
BNB'de şöyle bir durum var. Üste çıkıp alta çok indi. Çok fazla burada hareketlilik var. Şu seviye, bakın şu seviye, yani şu hareketi yapıyor. Sonra gelip takıldığı seviye. Üstüne çıktı, altına düştü, çıktı, düştü. Şurada çok fazla ihlal var. O yüzden çok fazla önemsemedim şuradaki çizgiyi arkadaşlar. O yüzden kaldırıyorum, göstermek istedim. Hani teknik olarak çizilir. Ama orası ne için önemli oldu? Sadece düşüşte destek olabildi mi olamadı mı diye göz gezdirip bakabildiğimiz yer. Benim şöyle iki tane çizdiğim seviye vardı. İşte 76-61 seviyeleri Fibo. Hatta şunun 76'sını şöyle yapalım. 78.6 olarak düzeltelim. Şunları da kaldıralım. Bunlara gerek yok. Şuradaki yükselişten sonra olası düşüşlerde alım bölgesi olabilir diye çizmiştim orayı. Şuradaki zirve seviyesi 691. Şu anda 690 40'tayız. Buraların üzerine geçip kalıcı oldukça yukarıya 830, 884 ve 1005 dolarlara doğru çıkması beklenebilir. Holochain'de haftalıkta görünüyor. Aşağıda pek bir hareket görünmüyor ama günlüğe bakarsak 0.04 seviyesinden 0.02 seviyesine neredeyse, yani 0 virgül kısmını saymadan söyledim. Bir düşüş oldu. Oynaklık çok fazla, in çık yapıyor. Beklentilerin çok altında kaldı. Büyük bir proje aslında, proje olarak baktığımızda birçok kişinin de white paper'ı ve yaptığı çalışmalar sonrasında çok şey beklediği bir hisseydi ki, yani şurada bakın 2019, 2019 değil, yani 99 99 2000'lerden sonra, evet 99 2000'lerden sonra sektörün yapay zekaya, farklı bir sisteme, finansal sisteme kayacağı öngörülmüştü. O zamandan başlayan çalışmaların evrildiği bir yer var. Sonrasında kriptolar çıkıyor. İşte 2013-2018 arasında kripto varlık mantığı ortaya çıkıyor. Bitcoin ortaya çıkıyor. Sonrasında da işte 2020'lere doğru ortaya çıkan bir Holochain var. Ve bayağı bir şeyleri de bununla çözebileceklerini düşünüyorlar aslında. Ama bir türlü istenilen seviyelere gelemiyor. Bakın 0.02 seviyesinin üstüne çıkamıyor. Şuraya kadar uzun bir yataylık var burada. Şurada geçtikten sonraki fiyatı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bir düzeltme var ve şurada başlıyor hareketine. 0.02 seviyesinden 0.3'e, 0.03'e kadar yükseliyor. Burada büyük bir yükseliş var. Adım olarak bakınca. Bakın.
1194, %1194 yükseliyor ve bu seviyeden tekrar geldiği seviye neredeyse, neredeyse değil, başladığı seviyenin altı. Şuradaki harekete başladığı seviyenin altı. Şu andaki seviyesi de yine aynı yerde. Ne kadar süre geçmiş burada? 4 yıl. 4 yıl şu zirveden sonra yaptığı hareketteki son nokta 4 yıl buraya kadar gelmiş. O da bizim için kritik bir nokta. O yüzden burada günlüğüne geçip günlüğünde belli seviyeler var. Oraların üstünde kalması, işte şuradaki ortalamaların düzenli hale gelmesi, aşağıdan 233, sonra 144, 55, 21, 8 ortalamalar sıralı hale gelecek. Şurada renkleri var. Onlar sıralı olacak. Fiyat bunların hepsinin üstünde olacak ve yukarıya doğru hareket edecek. Bakın şuradaki gibi. Şuradaki gibi. Çok hızlı bir şekilde gidebildiğini görüyoruz. Burada da benzer bir yapı oluşursa pozitif olacağız. Şu anda 0.002195 altta destek. Şurası direnç konumuna gelmiş neredeyse. Hemen hemen aynı yerlerdeler. 22.85, 22.92 bir tık pozitiflikte günlükte. Bakalım ne olacak. Mana var. Onun da haftalığına gelelim. Benzer bir yapı burada. Avax var. Aynı yapı olmasa da gene bir benzerlik var. Öncesinde bir sert yükseliş düzeltiyor. Şu hareketi yapmış. Bunun şu üstte kalması pozitif. Yani şu seviyeye kadar inmemesi, oraların üstünde kalması pozitif. Ama her halükarda gene çok da şey değil. Yani olumlu değil. Niye olumlu değil? Bakın görüyoruz. 38'e değmiş, düşmüş. Oraya kadar gelmemiş, düşmüş. Bunun için de aşağıda 31-32 dolarlar destek. 37 dolar, 36 dolarda zaten 8 günlük ortalaması değil mi? Yok, 21 günlük ortalaması. 8 günlük ortalaması da 38 buçukmuş. Hemen bir 50 centlik şey var. Fark var orada. 52 cent, 53, 54 cent, aha 55 cent oldu fark. <laughs> Açılıyor aşağı fiyat düştükçe. Onun üstüne atabilirse 61 dolar, üstünde de 94 dolar ve 117 dolarlara doğru bir hamle görme şansımız var. Birkaç tane kripto göstermek istiyorum. TRX var. Tron, Tether. Burada da şurası vardı benim çizdiğim. İlk zirve, ikinci zirve birleştirince bunun üstünü gördü haftalıkta. Şöyle günlüğü açayım. Son hareketlerine oradan da bakalım. Bakın şu gün üstüne çıktı. Hemen ertesi gün tekrar satış yedi. Şuradaki 1.27'ye kadar geldik. 144-233 günlük ortalamalar destek oluyor. Hareketi şöyle devam etmiş ve tutunmaya çalışıyor. Yukarıya hareket etmesi 0.26-24'ün üstüne çıkması için Bir olumluluk oluşturmaya başlıyor. Buranın üstüne fiyat çıkabilirse 0.3958'e kadar bir payı olacak ve asıl hareketi de ondan sonra tekrar devam ettirip şöyle 0.61 seviyesine doğru hareket ettirecek. Yani ne demek istiyoruz arkadaşlar burada? Anlatmaya çalıştığım şey şu. Sohbetleri yanaştım ama tabii kimse olmayınca sohbet kısmında bir şey olmuyor. Eskiden yayına gelen kişi sayısı çok oluyordu. 70-80 kişi, 100 kişinin katıldığı, sohbette yazı yazdığı oluyordu. Umarım o günlere geri geliriz. Neyse, siz sonrasından da canlı yayını kayıttan izlerseniz, abone olup videoyu beğenirseniz, daha çok kişiye ulaşmasını sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Yorum kısmına varsa bakmamızı istediğiniz hisseler ya da kriptolar yazabilirsiniz. Başka arkadaşların istekleri ne yaptığımız gibi sizde de yorumlara gelenlere bakar, analizlerini yapar, sizinle paylaşırız. Bu gece önemli taç takma töreni var Trump için. Bu törenden sonra bakalım kriptolarda neler olacak. Bunun bizim borsamıza yansıması neler olacak diyelim. Şimdilik yayını burada bitir.